Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz bileklik modelini anlatmaya çalışacağım. Bu çalışmada dilerseniz boncuklu, dilerseniz de sade bir örme işlemi yapabilirsiniz. Bu çalışmada arkadaşlar daha önceki çalışmalarımdan arta kalan iplerimi kullanarak atık iplerden oluşturduğum bir çalışmadır. Dersimize geçebiliriz. Böyle metal aparatlarım var. Ee, içlerinden bir tanesini kullanacağım. Hangisini kullanacağımı düşünmedim şu anda. Yaparken karar vereceğim. Sarı simli mumlu ipim var. bir milimetrelik mumlu ipimiz. Şimdi ölçülerimizi keselim. yüz seksen santim uzunluğundaki ipimi aldım. Soldaki ipin altından geçirdim. Bir düğüm atıyorum. Baş parmağımla destekliyorum. Bırakmıyorum. İkinci düğümümü atıyorum. Bu şekilde dibe kadar kaydırıyorum. Şimdi bu ara geçiş iplerimizi kullanacağız. Bir çift yeşil ip aldım. Yaklaşık on beş santim uzunluğunda. Bu buradaki düğüm attığımız ipimize bu yeşil iplerimizi ekleyeceğiz. Bir düğüm atıyorum. Baş parmağımla destekliyorum, sıkıştırıyorum. İkinci düğümümü attım. Sıkıştırdım. Bunu aşağıya kaydırıyorum. İkinci yeşil ipimi de ekliyorum.
Bir düğüm attım, sıkıştırdım. İkinci düğüm attım, sıkıştırdım. Aşağıya kaydırıyorum. Şimdi buradaki ipimi sol elime aldım. Bu iple düğüm yapacağız arkadaşlar. Bir düğüm attım. İpim sağ tarafa doğru çıkıyor. Sıkıştırdım. İkinci düğümümü atıyorum. Sıkıştırdım. Şimdi el değiştiriyorum. Bu ipimi sağ elime aldım. Bir tane sol tarafa doğru düğüm atıyorum. Sıkıştırdım. Bunu bıraktım. Sol tarafa doğru meyil verdim. Yeşil ipler altta. Düğüm atacağım. İp uzantıları kendime doğru çıkacak. Bir düğüm atıyorum. Sıkıştırıyorum. İkinci düğümü attım. Sıkıştırdım ve bıraktım. Yanındaki ipe geçiyorum. Bir düğüm attım. Sıkıştırdım. İkinci düğümü attım. Sıkıştırdım ve bıraktım. Bu kenardaki ipimi sağ elime aldım. Bir düğüm atıyorum sol tarafa doğru. Sıkıştırdım. İkinci düğümümü atıyorum.
Sıkıştırdım. Şimdi el değiştiriyorum. Bir düğümde sağ tarafa doğru çıkacak şekilde düğüm atıyorum. Burada ipimin yönünü sağ tarafa doğru sabit tutuyorum. Yeşil iplerle düğüm atıyorum. İpin uzantısı kendime doğru çıkacak, gövdemize doğru. Bir düğüm, iki düğüm attım, sıkıştırdım, bıraktım. Yanındaki ipe geldim. Bir düğüm, iki düğüm attım, sıkıştırdım, bıraktım. Bir düğüm attım. Sağ tarafa doğru ipim çıktı. İkinci düğümümü atıyorum. Sağ tarafa doğru çıktı. Şimdi el değiştiriyorum arkadaşlar. Bir düğüm sol tarafa doğru bakacak. Ve bu şekilde sağdan sola, soldan sağ olacak şekilde buradaki ipimiz küçülene kadar öreceğiz.
Yeşil ipimizi ördük. Yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra oluştu. Şimdi farklı bir ip nasıl takılır onu göstereceğim. Bu ortadaki ipimiz e, sağdan ya da soldan kalmış olabilir. E, değişkenlik göstermez yani yeni ip eklemede. Şimdi sıra geldi. Turuncu ipimi ekleyeceğim ben. Yine birbirine yakın uzunlukta iki tane ip seçtim. Ortadaki düğüm yaptığım ipimi sabit tutuyorum. Sol tarafa doğru meyil veriyorum. Başlangıçta yaptığımız gibi ekleme yapıyorum. Bir düğüm attım, sıkıştırdım. İkinci düğümü attım, sıkıştırdım ve bunu kaydırdım. İkinci ipimi ekliyorum. Bir düğüm attım, sıkıştırdım. İkinci düğümü attım, sıkıştırdım ve bunu da kaydırıyorum. Şimdi bu iplerimizi tezgahımızın arka kısmına çekeceğiz. Yani şöyle bir düzeltme yapıyoruz. Yeni eklediğimiz ipler arkada kalacaklar. Bir düğüm attım. Sol tarafa sıkıştırıyorum. İkinci düğümümü atıyorum. Sıkıştırdım. El değiştiriyorum arkadaşlar. Sol tarafa, sağ tarafa düğüm atıyorum.
Turuncu ipimi düğüm atacağım. İp uzantısı kendime doğru çıkacak. Bir düğüm attım, sıkıştırdım. İkinci düğüm attım, sıkıştırdım, bıraktım. Yanındaki ipe geçtim. Bir düğüm, iki düğüm. Kenardaki ipimi alıyorum. Bir düğüm atıyorum. Sağ tarafa doğru. İkinci düğümü atıyorum. Sağ tarafa doğru. El değiştiriyorum. Bir düğüm sol tarafa doğru. Ortadaki iplerimi düğümlüyorum. Bir düğüm attım, sıkıştırdım. İkinci düğüm attım, sıkıştırdım ve bıraktım. Yanındaki ipe geçiyorum. Bir düğüm attım, sıkıştırdım. İkinci düğüm attım, sıkıştırdım ve bıraktım. Kenar hattımızı yapacağız. Bir düğüm sol tarafa, ikinci düğüm sol tarafa, üçüncü düğüm el değiştiriyorum. Sağ tarafa bakacak. İp eklerken arkadaşlar buradaki işlemi tekrarlıyoruz. İstediğimiz sıra kadar renklerimizi ekliyoruz. Boncuk ekleme işine gelince bu orta kısımda tekrardan görüşürüz. İp renk geçişi yapmadan önce araya kristal boncuk koysak nasıl olur diye düşündüm. Onu göstereyim. Araya kristal boncuk koyacağım arkadaşlar. Kristal boncuğumu geçirdim. Bu turuncu ipleri örmüyorum.
Sanki turuncu ipleri örmüşüm gibi kenar damar kısımları örüyorum arkadaşlar. Bir düğüm attım, sıkıştırdım. İkinci düğümü attım, sıkıştırdım. El değiştiriyorum. Bir düğüm attım, sıkıştırdım. Şimdi burada bir püf nokta söyleyeyim size. Boncuklarımız irili ufaklı olabilir herkesinki. Şimdi ben bu ipi bir kere burada düğüm atıyordum ya bu yukarıdaki sıralarda. Şimdi boncuğuma da aynı şekilde attım ama buraya geçerken bakın bir kastırma yapıyor. Boncuk böyle esnetiyor, yani ipi kastırıyor. Bir düğüm attım buraya. Şimdi ne yapacağım ben burada? Tekrardan bir düğüm daha atacağım. Bakacağım. Evet. Şimdi daha rahat, düz geçer oldu. Bakın. Şimdi buraya da yine aynı işlem yapacağım. İki düğüm sağ tarafa bakacak. Bir düğüm attım, sıkıştırdım. İkinci düğümü attım, sıkıştırdım. El değiştiriyorum. Bir düğüm attım. Bakıyorum. Burada. Karşıya rahat geçtim. Yani soldan sağa geçerken iki dışarı iki içe düğüm atmıştık. Burada ise yine kenarda ne yaptıysak iki dışarı bir tane içeri düğüm attım. Turuncu iplerimi tekrardan örüyorum. Bir düğüm attım, sıkıştırdım. İkinci düğüm attım, sıkıştırdım ve bıraktım. Yanındaki turuncu ipe geçiyorum. Bir, İki düğüm attım, sıkıştırdım ve bıraktım. Şimdi burada boncuk takmadığımız için kenar işlemi yine aynı düğüm atacağım. İki tane dışarı, bir tane içeri. Dışarısı dediğim sol tarafa iki tane düğüm atıyorum. Bir, iki, el değiştiriyorum. Bir tane de sağ tarafa düğüm atıyorum. Tekrardan turuncumu devam edeceğim. Bilekliğimin yarısına geldim. Ortasına bu aparatlardan birini yerleştirecektim. Bu yuvarlak olanda karar verdim. Çünkü e, araya kristaller koydum. Ona uyumlu olarak bunu daha çok yakıştırdım kendim. Normal boncukları nasıl yerleştirdiysem bu aparatı da öyle yerleştiriyorum. Örme işlemimi devam edeceğim. Bilekliğin orta kısmına gelen rengimi kırmızı yaptım. Kırmızıdan sonra yine tekrardan aynı renkleri örmeye devam edeceğim. Sizler de isterseniz rengarenk ya da e, simetrisini alabilirsiniz bilekliğinizin renklerini.
Evet, bilekliğimizi tamamladık. Şimdi kapatma işlemini göstereceğim. Buradaki iplerimizi çapraz bir şekilde düğümleme işlemi yapacağız. Karşı tarafa da aynı işlemi yapacağız. Şimdi buradaki ipler hariç arka kısımda kalan bütün ipleri kesip yakıyoruz.